Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, sizlere küpe çiçeklerim ile merhaba dedim bugün. Şöyle kısaca küpe çiçeklerimi sizlere göstereyim. Bunlar aslında balkonumda duruyor sevgili arkadaşlar. Bugün onları e, balkonumda çok ses olduğu için size rahatsızlık vermesin diye ses. O yüzden böyle e, masamın üzerine alıp bu şekilde daha ayrıntılı göstermek istedim. Arkadaşlar, küpe çiçeklerimizin bakımı aslında çok da zor değil. Bununla ilgili birçok videom var zaten. Ama küpe çiçeği yetiştiremiyorum diyen sevgili arkadaşlarım, açmıyor, kuruyor diyen sevgili arkadaşlarım, sizlere yaptığım tavsiyeleri, yaptığım, onlar için yaptığım şeyleri tavsiye edeceğim şimdi. Sizler de bu şekilde yaparsanız çiçekleriniz yaz kış sizinle beraber canlı olur ve açar sevgili arkadaşlarım. Ne yapıyorum? Bir kere yazın çiçeklerim balkonda duruyor. Kışın evin içerisine alıyorum küpe çiçeklerimi. Ee, kışın soğuğa dayanıklı değil bunlar arkadaşlar. Ama e, yazın balkonumda duruyor. Bu şekilde canlı ve pıtır pıtır açıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi açıyor. E, tut, tutmasına gelince, yani çiçeği ektim tutmuyor kurudu diyen arkadaşlarım. Bakın böyle filizleri oluyor. Bu filizlerden kopartıp kendi hazırladığınız toprağa ekeceksiniz. Aynı şekilde e, balkonunuza bırakacaksınız. E, her gün suyunu da az az vereceksiniz. Onun dışında vitaminler vereceğiz. Birçok vitaminlerim var biliyorsunuz. Bugün bunlardan bir tanesi yine. Bu yeni ektiğiniz küpe çiçeğine de hemen koyabilirsiniz bunu. Bunu on günde, on beş günde, haftada bir kere mutlaka çiçeklerinize verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Nedir bu? Bu çay çöpü arkadaşlar. Çay çöpü, bakın çayıyla beraber soğuk bir şekilde ee, şu kadar bir miktar mesela şu saksımıza verelim arkadaşlar. Evet. Yapmamız gereken bu. Çayın çöpünü ya da çayıyla beraber çiçeklerimize verin arkadaşlar. Gerçekten multivitamin oluyor diyebiliriz. Çok etkili bitkilerde, çiçeklerde çay çöpü. Sinek yapan diyen sevgili arkadaşlarım korkmayın, hiçbir şey olmaz. Çiçeğiniz daha çok güçleniyor, canlanıyor. Sinek olmuyor arkadaşlar. Bunu evdeki tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Ee, dediğim gibi küpe çiçeğiniz böyle pıtır pıtır açsın, coşsun, bol bol filiz versin. Siz de bu filizleri çoğaltın arkadaşlar. Ben bu gördüğünüz ve balkonumdaki bunların büyükleri de var. Bunları hep bir saksıdaki filizden çoğalttım. Ve bu gördüğünüz hep bu yazın, yaz başlangıcında ektiğim küpe çiçeklerim sevgili arkadaşlarım. Evet.
Yorumlara istediğinizi sorabilirsiniz. Şimdi ben yaptıklarım bunlar. E, sizlerle de paylaşmak istedim. Ama siz bana yine yorumlarda yazın. Ben size cevabını gerek video ile gerek de yazarak vereceğim sevgili arkadaşlarım. Kendi hazırladığınız toprak dediğim toprak doğal gübreli toprak ile ekerseniz küpe çiçeğiniz bakın yeni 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 e, tomurcuklar veriyor, açacak. Küpe çiçeğiniz hem açar hem coşar sevgili arkadaşlarım. Evet, sağlıcakla kalın arkadaşlar.